Arkadaşlar herkese merhabalar. E, bugünkü test konum iki bin on iki model Toyota Auris bir dört e, dizel motora sahip, doksan beygir gücünde iki yüz beş Newton metre torku olan bir araç. Şöyle dıştan göstereyim. Zaten uzun yıllardır piyasada ve aşinasınız dış görünüşüne. Önde mercekli farlar ve halojen farlar var. Sis farları var. Şurada çeki demirleri falan var. Kocaman bir Toyota logosu var. Lastiklerimiz iki yüz beş elli beş on altı ebatlarında. Aynalarda böyle sinyaller var. Arka tarafa geçtiğimizde bu aracın bagajı üç yüz elli dört litre kapasitesi var. Şu şekilde. Aracın paketi Comfort Plus paket. Gayet güzel kapanma sesi var. Sürücü koltuğunu, e, az önce ben kendime göre ayarladım. Benim boyum bir yetmiş altı. Gayet rahat bir şekilde oturuyorum. Kafamın çarpmasına yani bir karışa yakın bir mesafe var. Diz gayet rahat. Dediğim gibi az önce kendim ayarladım. bir yetmiş altı boyum var. Aracın Comfort Plus, e, olduğu için arkalarda böyle başlıklar var. Şurada şöyle bir ön kol dayaması var ama sabit, oynamıyor. Ön tarafın arkadan görüntüsü bu şekilde. Şimdi ön tarafa geçelim bir. Ön kapıyı açtığımızda böyle çift renkli, e, bej döşeme, altı siyah. Burası sert plastik, şurası kumaş. Burada, e, dört cam, e, kontrol düğmesi var. E, kapıları, camları kilitlediğimiz kontrol düğmesi var. Şu iç tarafa geçtiğimizde şöyle ilk başta baktığımda ben şey görememiştim bu arabada. Bir bardaklık koyacağım yer ama bardaklık şu şekilde gizlenmiş. Gayet güzel. Hem bu tarafta var hem bu tarafta var. Ee, şurada bir göz gibi bir şey var ama, e, sürüş esnasında buradan kayabilir. Onun yerine eşyaları şurada şöyle göstereyim. Vitesin alt tarafında bir göz var. Torpido, iki tane torpido var. Bir üst tarafta, bir de alt tarafta bu şekilde. Kol dayamamız içi bayağı bir derin. Şöyle bir anahtar var. Anahtarını şöyle bir şey yapalım. Şu şekilde bir gösterge panelimiz var. Aracın kilometresi yüz otuz altı bin altı yüz yirmi üç kilometrede. İşte devir, hız göstergesi, yakıt göstergesi. E, dijital klimamız var. E, burası şu şekilde sökülüp multimedya eklenebiliyor. Havalandırma menfezi. Dediğim gibi bu şekilde şeyi göstereyim. Güneşliklerimiz ışıklı.
Bu tarafta da ışıklı, sürgüyü kapattığımızda kapanıyor. Evet arkadaşlar, Auris'in içinden anlatacaklarım bu kadar. E, zaten çoğunuz aşinasınız dediğim gibi e, Auris'e. E, bu aracın ben sürüşünü merak ediyorum. E, yokuştaki performansını merak ediyorum. Şimdi hep birlikte bir sürüşe geçelim. Auris'in performanslarını, yakıt, hız, viraj performanslarını hep birlikte görelim. Evet, Auris'in sürüşüne geçeceğiz. Şöyle bir anahtarı vardı, az önce göstermiştim. altı ileri vitesli, geri vitesi birinci vitesin sol tarafında. Şöyle mandalı çekip ileriye doğru takıyoruz. Yol çıkıyor değil mi burada?
Çıkıyor çıkıyor.
Arkadaşım, araç sahibi arkadaşımın oğlu, ismi Affan. Merhaba Affan, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Bundan önce sizde Hyundai Getz vardı.
Evet.
Sonra bunu aldınız. Size de hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler.
Az önce bu iç mekandan bahsederken size demiş olduğum, işte mesela şu telefon orada kayacak.
Hı hı.
Koyacağım yer şu vitesin altı. Yani keşke şuralarda telefonu koyacağımız daha düzgün, şu ortada mesela bir yer olsaymış güzel olurmuş.
Evet. Yok öyle bir yer ya. Yapmamışlar. Maalesef. Büyük bir sorun aslında da. Düştü düşecek.
Vites yükselt, vites düşür uyarısı var. Shift yazıyor. Şu anda görüyorsunuzdur. Sarı ışık yanıyor. Bu araba doksan beygir gücünde, iki yüz beş Newton metre torku var. Ee, kanalımda da e, videosu olan e, bir dört Corolla e, aynı motora sahip. Bunun sıfır yüz hızlanması e, on iki saniye olarak görünüyor. Tabi teknik veriye göre. Onu uygun bir zaman bulabilirsek, yol bulabilirsek bir sıfır yüz denemesi yaparız. Koltuğu kendime göre ayarladım. E, ben biraz alçakta oturmayı seven biriyim. Şu anda en dip konuma getirmeme rağmen e, kendimi biraz yüksekte gibi hissediyorum. E, yani daha aşağıda oturmak isterdim açıkçası. Ama vites tam elimin altında. Tabii bazı arkadaşlar diyeceklerdir, hep elini vitesin üstünde tutuyorsun, şanzımana e, yük bindiriyorsun diye. Valla ben yıllardır e, elimi burada tutmamdan kaynaklı bir şanzıman arızası yaşamadım açıkçası. Bir şey de olacağını sanmıyorum.
Koltukları biraz sert gibi. Yanal destekleri şöyle bakıyorum. Ya bana biraz küçük geldi koltuklar, bilmiyorum. Sırtımı tam tutmuyor. Ya koltuklarını beğenmedim açıkçası. O kadar çok rahat değil. Ama görüş açısı olarak gayet geniş. Şöyle baktığımda mesela şu kelebek cam diyeyim. Bayağı bir faydası oluyor. Görüş açısı olarak gayet güzel. Bu iki yüz beş Newton metre torku bin sekiz yüz devirde veriyor. bin sekiz yüz devrin altında araç biraz cansız. Ama bin sekiz yüzün üstünde iki bin devirlerde falan gayet canlı bir yapısı var. A B S hemen devreye girdi. dört fren disk var bu arabada. Çelik jant var. Comfort, Comfort Plus paketi olduğu için. Ee, şöyle malzemelere bakalım. Buralardan trim sesleri gelir. Sert malzeme kullanılmış. Ama şöyle Toyota'nın, e, yapısı gereği şöyle baktığınızda yani size bir kalite hissi veriyor, uyandırıyor o hissi. Ama şuralar sert, buralardan trim sesi gelebilir. Tabii bir de, e, kaç model bu araba? iki bin on iki model. dokuz yıllık bir araba. Güneş gördü, yıprandı. O sesler de gayet normal bu yaştaki bir araba için. Bu C segmenti araç için, bu bütçedeki araç için diyeyim daha doğrusu. Sen Hyundai Getz'i mi daha çok seviyordun yoksa bu Auris'i mi daha çok seviyorsun?
Ben gerek konfor açısından olsun. Hani bence bu daha iyi.
Değil mi? Ya Toyota Toyota'dır her zaman.
Tabii ki.
Bu bir de tabii C segmenti bir araba. Ona göre daha geniş. İçinde kullanılan malzemeler B segmenti araca göre daha kaliteli malzemeler. O yüzden bu arabayı sevmen gayet normal. Bu direksiyonun sağ tarafında D I S P yazıyor. Ee, oradan buradaki yol bilgisayarını kontrol edebiliyorsunuz. İşte anlık tüketim, ortalama tüketim, e, range'i yani depoda kalan yakıt miktarını, e, kaç kilometre ortalama hız yaptığınızı gösteren bilgiler var. O gibi bilgiler. Dış hava sıcaklığı. Yokuş kalkış desteği var mı bu arabada biliyor musun?
Pek bilmiyorum ya.
Bir deneyelim bakalım. Yokuş kalkış desteği mesela kesinlikle araba viteste olacak. E, fren ve debriyaj basılı olacak. Ayağını frenden kaldırdığında eğer ki araba geriye kaçmıyorsa yokuş kalkış desteği var demektir. Ayağımı frenden çekiyorum. Yok. Yokuş kalkış desteği yok. Tabi biraz bu gibi yokuşlu yerlerde dikkat etmek gerekiyor. Şoförlüğüne güvenmiyorsan utanılacak bir şey yok. El frenini çek, o şekilde kalk. Güveniyorsan kendine de Dikkatli bir şekilde kalkmakta yarar var. Işıkta beklerken arabayı biraz inceledim. Karıştırdım diyeyim daha doğrusu. Şurada şöyle bir cep var. Gözlük sığmaz ama, e, ruhsat falan rahatlıkla sığar. O da güzel bir bölme olmuş. Burası sıcak asfalt. Motor sesi içeri geliyor. Şu anda dördüncü vitesteyim. üç bin devre yakın vites attım. iki bin yüz devre düştü. Altıncı viteste yüz onla giderken iki bin yüz devir. yüz yirmi ile giderken iki bin beş yüz devir. Yani yol sesi geliyor. E, sonuçta Japon arabası. Her Japon arabasında bu yol sesi yalıtım meselesi var açıkçası. Sadece bu arabaya ait bir şey değil. Şuradan anlık tüketimi açayım mı? Her zamanki yokuş testlerini yaptım. E, Marmaris yoluna geldim. Şimdi bir bakalım. Şu anda yokuşa girmedik. Dördüncü vites iki bin beş yüz devir seksen doksan. Altıncı viteste çekeceğini sanmıyorum. Daha doğrusu oraya kadar çıkabileceğimi sanmıyorum. Beşinci vites yüz yirmiye doğru geliyoruz. üç bin devre yakın. altıya attım. iki bin beş yüz devir yüz yirmi. Gaza bayağı basıyorum. Vitesi düşür uyarısı geldi. Ama bu beşinci vitesle büyük bir ihtimal bu yokuşu tamamlar. Zorlanacağını sanmıyorum. Tabii yokuş çıktığımız için on üç nokta dört. Teknik verisi on iki saniyeydi. Ya şu anda gayet rahat çıkıyor ama vitesi düşür geliyor. Onu düşürmeyeceğim. yüz beş yüz on arası hızla beşinci vitesteyiz. iki bin beş yüz devrin hafif üstünde. Aracın kilometresi yüz otuz altı bin altı yüz otuz bir. Fazla yol yapmamış bir araba.
Bu Auris'lerde e, arka süspansiyonlar bağımsız. Bu da bu araba için bir artı tabii ki. Virajlara girme konusunda. Şu anda yüz onla gidiyorum. Gayet yüz yirmiye çıktım. Gayet rahat giriyor. yüz beş civarları dönüyor. Gayet güzel. Yani sonuçta arabayı bilmek, tanımak lazım. Sonuçta bu arabalar aile arabası, sürat arabaları değil. Arabayı ona göre kullanmak gerekiyor. Ama şu anda dediğim gibi yüz yirmi yüz otuza doğru çıkıyor. Gayet güzel. Şimdi az önce bu yokuşları inip de geldik o virajlara girerken. Ee, şimdi bu virajlara bir de çıkarkenki performansına bakalım. Çünkü bayağı fark ettirir. Ya yokuş şeyini beğendim açıkçası, performansını. doksan beygir, iki yüz beş torklu Avensis. Şu anda beşinci vites, yüz on, iki bin beş yüz devirle gayet çıkacak. Yani altıncı viteste çıkmasa bile beşinci viteste bu araba her türlü yokuşu çıkar. Trafiği de kontrol ediyorum arkadaşlar. Önüm arkam boş, serbest. Şurası mesela çok sert bir viraj. yüz beş gibi bir hızla girdim. Ee, hafif savurdu ama e, yani yüzde falan doksan beş yüzde çok daha rahat girer. Dediğim gibi aile arabası olarak kullanılırsa e, sizleri mutlu eder. Şu anda yüzle giderken rüzgar sesi yok. altıncı vites yüzle giderken iki bin devir civarlarında. Yani bu şekilde kullanırsanız e, yakıt olarak da tasarruf sağlamış olursunuz. Çünkü iki bin devirde e, rahat götürecektir bu araba. Anlık yakıt tüketimi, gaza basmıyorum, sıfır bir yazıyor. Bazı arabalarda bu sıfır iki falan oluyor. Şimdi az sonra şeye bir girelim. Soğuk asfalta, bir de oradaki e, yol sesine, asfalt sesine bir birlikte bakalım. Buralar sıcak asfalt. Şu ileride duralım.
Hı hı.
Arkamız müsait olduğunda bir sıfır yüz denemesi yapalım.
Tamam.
Üçüncü vites, üç bin devir geçtik. yüz. Artık süre ne kadar bilmiyorum ama ya sadece birinci vitesi ilk kalkış esnasında biraz cansızlık var. Onu hissettim ama hızlandıktan sonra, yani biraz on yirmi kilometre hıza geldikten sonra gayet araba gidiyor. Yani tatmin edici bir hızlanması var. Şehir içi hızlarda şu anda mesela dördüncü vitesteyim. yetmiş bile bazı şehirler için fazladır. Şu an mesela iki bin devirde gittiğinizde ya motor sesi açıkçası gelmiyor. Çok hafif geliyor. Bir hafif uğultu şeklinde. Sizi rahatsız etmez. seksen ile beşinci viteste bin dokuz yüz devirlerde. Gayet güzel. altıya atarsak bakalım vites düşür uyarısı gelir mi? Evet, geldi. Ya bu şekilde mesela doksanla altıncı viteste bin dokuz yüz devir civarları. Gayet güzel. Ekonomi yapmak için bu aralıklarda kullanılabilir bu araba. Hatchback bir araba olduğu için, e, şehir içi kullanımlarda da işte park etme olsun, manevralar olsun, e, kolay, kullanımlı, e, kullanışlı bir araba. Küçük, ya tam C segment ama hatchback olduğu için, e, sokak aralarından falan gayet kolay bir şekilde park ediyorsunuz, dönüyorsunuz. E, bir de bu Auris'lerin, e, station wagon kasaları var. Az da olsa ama Auris deyince akla, e, hep bu şekilde hatchback kasalar geliyor. Şimdi şu camlara baktığımda indirmek istediğimde şöyle bir kere bastığımda komple iniyor. Ama kaldırmak istediğimde illaki böyle basılı tutmam gerekiyor. Auris olan arkadaşlar yorumlara yazarsa sevinirim. Hepsinden böyle, yoksa bu arabadan mı böyle, onu bilemiyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, iki bin on iki model Comfort Plus paket Toyota Auris'ten anlatacaklarım bu kadar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Her zamanki söylediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanal desteklerinizle büyüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.